Ya Allah'tan korkmazlar. Bu laf atanlar bana Allah'tan korkmazlar. Ya sorsana, sorsana kira kaç lira? Sorsana, hangi şehrin milletvekili sen? Sorsana, ilinde ka- kira kaç lira? Emekli bu verdiğin beş bin lirayla on gün yaşayabilir mi ya? on günlük kiraya ver. Orada utanmadan bana laf atıyorsun ya. Biraz yüzünüz kızarsın ya. Bu memlekette emekli ikinci el ceket, ikinci el gömlek alıyor. Sen laf atmaya devam et. Senin tuzun kuru. Sen giyiyorsun takım elbiseyi yirmi bin lira, otuz bin lira. Emekliye beş bin lira diyorsun. Senin tuzun kuru. Çevrenizde hiç ayak, çevrenizde hiç emekli yok mu? Hiç onların yüzüne bakarken utanmıyor musunuz? Giydiğin ayakkabıya bak, giydiğin cekete bak, giydiğin gömleğe bak. Emekli senin giydiğin gömleği beş bin liraya alamaz, giydiğin gömleği alamaz. beş bin lira ikramiye meselesi çalışan emeklilere bir üçkağıt, bir siyasi dolandırıcılık. Ya iki milyona yakın emekli keyfinden çalışmıyor. iki milyona yakın emekli çocuğuna, çoluğuna aş götürebilmek için, karnını doyurabilmek için çalışıyor. Siz iki milyon emekliyi ayırıyorsunuz, iki milyona yakın emekliye beş bin T L'yi vermiyorsunuz. Hakikaten bu büyük bir vicdansızlık ve siyasi dolandırıcılık. Değerli arkadaşlar, şimdi birazdan eller kalkacak. Bizim teklifimiz beş bin lira olan emekli ikramiyesinin on beş bin T L'ye yükseltilmesi. Burada hem emekliler görecek hem Türkiye görecek. Kimler emekliye karşı samimi, kimler samimi değil. Siz aslında bu siyasi kandırma ya da siyasi dolandırıcılığı zaman zaman yapıyorsunuz. Ustasınız da Allah var. Biz sizin elinize su dökemeyiz. Seçimden önce vaat ediyorsunuz, esnafa yedi bin iki yüz diyorsunuz, mülakat kaldırılacak diyorsunuz. Gençlere ücret, bilgisayarı ve ara, araçlardan Ö T V almayacağız diyorsunuz. Emekliyi, emekliyi enflasyonun altında ezdirmeyeceğiz diyorsunuz. Ama seçimden sonra bu sözlerin hepsini unutuyorsunuz. Değerli arkadaşlar, bakın burada söyleyeyim, isim isim vererek söyleyeyim. Sayın Akbaşoğlu, beş bin lira Allah aşkına ne işe yarayacak ya da yedi bin beş yüz lira sizin takım elbisenize değil, pantolonunuza yetmez. Sizin tuzunuz kuru, ayakkabınızı alamaz. Ayakkabınızı yedi bin beş yüz liraya alamaz arkadaşlar. Yediğiniz yemeğe yetmez bu beş bin lira, yedi bin beş yüz lira. Birçoğunuz öylesiniz. Laf atıyorsun da senin tuzun kuru. Tuzun kuru. Tuzun kuru. İki maaş mı alıyorsun, üç maaş mı alıyorsun bilmiyoruz. Tuzun kuru senin. Sen giyiyorsun takım elbiseyi yirmi bin lira, otuz bin lira. Emekliye beş bin lira diyorsun. Senin tuzun kuru. Tuzu kurular. Tuzunuz kurusun.
Tabii tuzun kuru senin. Giydiğin ayakkabıya bak, giydiğin cekete bak, giydiğin gömleğe bak. Emekli senin giydiğin gömleği beş bin liraya alamaz, giydiğin gömleği alamaz. Emekliye beş bin lira kendine zenginlik. Tabii siz bilmezsiniz. Nasıl da çift maaşlar var, duble maaşlar var, üçer beşer maaşlar var. Sen laf atmaya devam et. Ya laf atarken acaba çevrenizde hiç ayak, çevrenizde hiç emekli yok mu? Hiç onların yüzüne bakarken utanmıyor musunuz? beş bin lira, beş. beş bin lira. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın Almanya'da bir emekli bin dört yüz euro alıyor. Belçika'da bin iki yüz euro alıyor. Türkiye'de aldığı emekli maaşı ortalama iki yüz elli dokuz euro. iki yüz elli dokuz euro. Almanya'daki yüz otuz altı kilo et alıyor. Belçika'daki yüz yirmi kilo et alıyor. Türkiye'deki maalesef yirmi üç kilo et alabiliyor. Siz değerli arkadaşlar, tabii senin tuzun kuru ev kirasından falan ya Allah'tan korkmazlar. Bu laf atanlar bana Allah'tan korkmazlar. Ya sorsana, sorsana kira kaç lira? Sorsana hangi şehrin milletvekili sen? Sorsana ilinde ka- kira kaç lira? Emekli bu verdiğin beş bin lirayla on gün yaşayabilir mi ya? on günlük kiraya ver. Orada utanmadan bana laf atıyorsun ya. Biraz yüzünüz kızarsın ya. Değerli arkadaşlar, bu memlekette var ya, utanma olsa sende laf atan bu emekli ilk kez ölen komşusunu bekliyor. Ölen komşusunun kalacak elbisesini bekliyor. Bu memlekette emekli ikinci el ceket, ikinci el gömlek alıyor. Sen laf atmaya devam et. Senin tuzun kuru. Senin tuzun kuru. Utanmadan, nasıl utanmadan laf atıyorlar bana ya? Ben ne diyorum? Emekliye beş bin değil on beş bin lira verelim diyorum. Hadi gücün yetiyorsa, hadi yüreğin yetiyorsa el kaldır. Değerli arkadaşlar, bakın bir de dul yetimler var, dul yetimler. Dul yetim bırak beş bin lirayı. Dul yetim iki bin beş yüz alıyor. Yetim ödemesi bin iki yüz elli lira alıyor. Ya bin iki yüz elli lirayı la yemek ye- yiyemezsiniz siz, yemek yiyemezsiniz. Hani gidiyorsunuz ya lüks mekanlara. Yemek yiyemezsiniz. Vallahi yani arkadaşlar bu emekliye yapılacak en büyük kötülüktür. Emekli sadece emekli ol, işten emekli olmuyorlar. Sayenizde on beş milyona yakın emekli hayattan emekli edildi. Hayattan emekli edildi. Hayattan emekli edildi. Ya bu emekliyle gidin bir görüşün. Emekliler ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Emekliler ne yapıyor biliyor musunuz? Sizin haberiniz yok da. Siz çünkü pazara bilmediğiniz için, pazara gitmediğiniz için emekliler pazara hava kararınca gidiyor.
Hava kararınca gidiyor. Niye? Ya çürük sebze topluyor ya da akşam fiyat düşüyor. Ancak öyle alışveriş yapabiliyor. Emeklinin geldiği durum bu. Emekli en son ceketini beş yıl önce, en son pantolonu yedi yıl önce almış. Şanslı olan emekli gidip ikinci el elbise, ikinci ayak, el ayakkabı alabiliyor. Türkiye'nin her yanında ikinci el elbise satan, ikinci el pantolon satan dükkanlar meşhur. Değerli arkadaşlar, bir de emekliler eskiden torununa harçlık verirdi. Emekliler Allah'a yalvarıyor ki bayramda torunum, çoluğum, çocuğum eve gelmesin. Niye? Çünkü verecek parası yok ki. Verecek parası yok. Eskiden emekli çoluğuna, çocuğuna, torununa harçlık verirdi.
Evet.
Emekli bu duruma getirenler, emeklinin sesini duymayanlara da yazıklar.
Gündemimiz emeklilerimiz. yedi bin beş yüz T L maaşla geçinmeye mahkum edilen emeklilerimiz. Aldığı maaş kirasına yetmeyen emeklilerimiz. Açlık sınırının altında yaşamak zorunda bıraktığınız emeklilerimiz. Temmuz ayında zam yapma konusunda unuttuğunuz ya da bilerek atladığınız ama yaz tatilinde her yerde sizin yakanıza yapışan emeklilerimiz. Evet, sizin yakanıza yapıştıkları için bir dakika, bir dakika burada bir sorun var dediğiniz, unuttuğunuz, ihmal ettiğiniz, yaka, yakanıza yapıştıklarında siyasi bir kaygıyla aklınıza getirdiğiniz emeklilerimiz. Günaydın beyler, günaydın ülkeyi yönetenler. Evet, biz size demedik mi? Emeklimiz yedi bin beş yüz lira maaşla geçinemez diye. Biz size demedik mi? Bu maaşı emeklimize reva görmeyin diye. Söyledik, dinlemediniz. Memura yaptığınız gibi emeklimize de seyyanen zam yapın dedik, önerge verdik, kabul etmediniz. Sonra kanun teklifi verdik, komisyonda beklettiniz. Peki şimdi ne oldu? Şimdi ne oldu değerli milletvekilleri? Ben size söyleyeyim. Hepiniz yaz tatilinde bölgelerinize gittiniz. Sayın Akbaşoğlu Çankırı'ya gitti, emekliler yakasına yapıştı. Sayın Halil Bey, Halil Eldemir Bilecik'e gitti, Bilecik'te emekliler yakasına yapıştı. Burada İstanbul milletvekillerimiz var. Oradaki emeklilerimiz daha fazla yakasına yapıştı iktidar partisindeki milletvekillerimizin. Emeklimizin feryadı Türkiye'yi titretti ve sonunda sizi de titretti ve farkına vardınız. Emeklimiz için bir adım atmak zorunda kaldınız. Mesele bu. Şimdi bu konuda hemfikiriz değil mi? Emekli yedi bin beş yüz maaş, yedi bin beş yüz lira maaşla geçinemez. Bu ekonomik kriz varken, bu kira fiyatları varken, çarşı pazar yangın yeriyken emekli yedi bin beş yüz lira maaşla geçinemez. Yani Temmuz ayında ekonomik krizin pençesinde bıraktığınız emeklilerimizin geçinemediği konusunda hemfikiriz değil mi?
Evet, hemfikiriz. Madem ki emeklinin zor durumunu kabul ediyorsunuz, o zaman bir kerelik beş bin lira ikramiyenin de yeterli olmayacağını kabul edelim. beş bin lira emekliye yardım değildir. Açık söylüyorum, emeklimizin gönlünü kırmaktır. Buna gönlümüz razı değildir. Emeklimize daha fazlası verilmelidir. Ayrıca ikramiyenin çalışan emekliye verilmemesi de doğru değildir. Şimdi sayın milletvekilleri, vicdanınıza soruyorum. Bir emekli neden çalışır? Allah aşkına bir emekli niye çalışır? Evet, niye çalışır soruyorum. Geçinemediği için çalışır, yetiremediği için çalışır, oğlunu kızını okutuyordur, yetiremiyordur, onun için çalışır, bunun için çalışır. Onun için çalışan emekliye bu ikramiyenin verilmemesini de doğru bulmuyoruz. Bir istisna konulacaksa yüksek maaş alan emeklilere konulmalıdır. Dul ve yetimlerde kesinti yapılmasını da doğru bulmuyoruz. Onun için bizim teklifimiz şudur. Birincisi, bir seferlik beş bin lira ikramiye değil, Temmuz'dan itibaren altı ayı da hesaplayarak her ay için beş bin lira, toplamda emeklimize otuz bin lira verilmesini öneriyoruz. İkincisi, çalışan emekliye neden verilmediğini az önce söyledim. Çalışan ihtiyaç duyduğu için, geçinemediği için çalışıyor. Onun için çalışan emeklimize de bu ikramiyenin verilmesi gerektiğini öneriyoruz. Üçüncüsü, az önce söyle, az önce de söyledim, bir istisna olacaksa yüksek maaş alan emekliler için geçerli olmalıdır. Ben şimdi soruyorum, bir milletvekili emeklisine, bir bakan emeklisine, biz de emekli olacağız. Neden bu ikramiye verilir? Bunu da altını özellikle çiziyorum. İşte biz bu tutarsız duruma itiraz ediyoruz. Dolayısıyla bir istisna olacaksa yüksek maaş alan emeklilerimize bu istisna uygulanmalıdır. Dördüncüsü, zor şartlar altında yaşayan dul ve yetimlere bu ikramiye kesinti yapılmadan verilmelidir. Önerimizde bu da var. Bunun yanında Ocak ayında yapılacak emekli zammında, emekli maaşı zammında emeklimizin maaşı asgari ücretin üzerinde olmalıdır. Aslında bunu da kabul etmiyoruz. Asgari ücretin değil, açlık sınırının üzerinde, çok daha üzerinde olmalıdır. Bir de emekli maaş zamlarında enflasyon farkları uygulanmalıdır. Evet arkadaşlar, değerli milletvekilleri, emeklimizin zor şartlar altında yaşamasına bizim gönlümüz razı değildir. Madem ki emeklimizin zor durumunu siz de kabul ediyorsunuz, o zaman göstermelik bir ikramiye vermeyelim. Gerçekten emeklimizin yarasına merhem olacak bir ikramiye olsun bu. beş bin lira değil, otuz bin T L ikramiye diyoruz. Çalışan emekliye de bu ikramiye verilsin diyoruz. Dul ve yetimlere de kesinti yapılmadan bu ikramiye verilsin diyoruz. Milletvekili, bakan gibi üst düzey emekli maaşı alanlarda bir istisna uygulansın diyoruz. Emekli maaşı asgari ücretin altında kalmasın diyoruz. Sonraki maaş zamları için enflasyon oranında artış olsun diyoruz.
Madem bir adım attınız, o zaman doğru bir adım atalım. Emeklimiz bir daha gittiğiniz yerlerde sizin yakanıza yapışmasın. Parantez içi burada da sizi düşünüyoruz. Emeklimizin yüzü gülsün diyoruz. İktidarı da bütün Türkiye'nin göz önünde samimiyet testine davet ediyoruz diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.